Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü sorumuz tahtada. İlginç bir soru. Bu soru bana iletildi ondan sonra. İlginç soru olmasının sebebi şu. Hemen ilk baştaki yazıyı biraz Türkçeleştirelim. Deniliyor ki bu yazı bin dokuz yüz seksen iki senesinde S A T sınavında üç yüz bin Amerikalıya sorulmuş. Sadece üç kişi bu soruyu çözebilmiş. Ondan sonra işte her zamanki gibi biraz Türkçeleştirelim soruyu. Ne diyorlar? İki tane burada çember var. Çember A'nın yarı çapı, çember B'nin yarı çapının üçte biri. Deniliyor ki çember A, çember B çevresinde dönüyor. Döndükten sonra ilk baştaki noktaya, ilk başta bulunduğu noktaya geldiğinde çember A kendi çevresinde kaç defa dönmüştür diye soruluyor. Şimdi burada videoyu durdurup kendiniz tabii ki üzerinde düşünebilirsiniz. Düşünmeden, yani kendiniz çalışmadan önce size iki tane tüyo vereyim burada. Birincisi, daha önce de söylediğim gibi bu soru çok zor bir soru. O kadar zor bir soru ki soruyu <laughs> hazırlayanları bile yanıltmış. Çünkü doğru cevap şıkların arasında yok. Bu bir. İkinci olarak e, soruyu çözerken şunu düşünmenizi tavsiye ederim. Diyelim ki bir stadyumdasınız, atletizm yarışmaları yapılıyor ve yarış dört yüz metre yarışı. dört yüz metre yarışında birinci kulvardaki, dördüncü kulvardaki ve sekizinci kulvardaki atletleri düşünün. Bu atletler aynı yerden yarışa başlamazlar. Eğer bu neden, bunun üzerinde biraz düşünürseniz belki size ipucu verir. Evet, burada videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. <clears throat> Şimdi bu sorunun zor olmasının sebebi çok kolay gibi görünmesi. Ve herkesin, ilk önce herkes bu soruyu nasıl çözmeye çalışır ve nerede yanlış yapar onun üzerine bir düşünelim. Şimdi eğer çember A'nın yarıçapı, şuraya yarıçap A bir dersek, tabii ki çember B'nin yarıçapı üçtür. Şimdi biliyorsunuz, biliyoruz ki eğer çember A kendi çevresinde dönüyorsa bir tur yaptığında çember, Çember A'nın çevresi nedir? iki pi R'dan iki pi bir, yani iki pi'dir. Dolayısıyla biliyoruz ki eğer çember A kendi çevresinde bir tur yaptığında iki pi yolu kat, yolu kat etmesi lazım. Şimdi çember B'nin çevresi ne? Bunu da biliyoruz. iki pi R'dan iki pi çarpı üç. Buradan ne çıkar? altı pi çıkar. altı pay, iki pay, altı pay. Dolayısıyla eğer bir tur yaptığında iki pay gidiyorsa altı pay yapmak için işte üç pay, üç defa dönmesi lazım dersiniz ve buradan B'yi seçersiniz. Herkesin yaptığı ve herkesin yanıldığı nokta da budur. Şimdi bu neden yanlış? Bu doğru olur. Yani şu yaptığınız işlem doğrudur. Eğer B, şu aldığınız çember B düz olsa idi. Yani eğer şurası altı pay ise, düz bir doğru altı pay ise, burada da bir çemberiniz varsa, bunun çevresi de iki pay ise, buradan buraya git geldiğinde, buradan buraya geldiğinde bu çember üç defa döner. Ama eğer çember A'nın gittiği yol düz değil ise, bir çember ise üç defa gitmez. Neden? Bunun nedeni şu, bu soruyu çözebilmeniz için çember A'nın merkezinin yaptığı hareketi izlemeniz lazım. Çember A'nın merkezinin çember B'den uzaklığı, uzaklığı nedir? üç artı bir, dörttür. Dolayısıyla çember A'nın yaptığı hareket dört pay, pardon, şurayı silelim.
iki pi r'dan iki pi dört, sekiz pi'dir. Tabii ki her zamanki gibi eğer çember iki pi yaptığında bir tur atıyorsa sekiz pi'lık bir hareket için dört defa etrafında döner. Dolayısıyla doğru cevap dörttür. Gördüğünüz gibi şıkların içerisinde yok. Evet, bu akşamlık da bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.